Tatlımızın şerbetini yapmakla başlıyoruz. Şerbetimiz için iki su bardağı kadar şekerimizi tenceremizin içerisine aldık. İçerisine bir ince dilim limon ve üç su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Şerbetimizi ocağa alıyoruz ve kaynamaya başladıktan sonra on dakika orta ateşte kaynatıyoruz ve soğuması için bir kenara alıyoruz. Tatlımızın hamuru için yüz yirmi beş gram yumuşamış tereyağı, içerisine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı irmik, iki adet yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. İlk etap bu malzemelerimizi bizi yoğurmaya başlayalım. Tereyağımız zaten oda sıcaklığında olduğu için çok hızlı bir şekilde yoğurabiliriz. Şimdi içerisine unumuzu azar azar ilave ederek yoğuruyoruz. Ortalama iki buçuk üç su bardağı kadar un kullanacağım. üç buçuk su bardağı un kullanarak yoğurdum. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Ceviz büyüklüğünde yeterli. Yuvarlıyoruz. Bu şekilde ve tepsimize diziyoruz. Tek yapmanız gereken bu. Şekil verip tepsiye dizdikten sonra üzerlerine şöyle birer tane fındık koyup hafif içeriye doğru bastırıyoruz. Eğer fındığınız yoksa sadece parmağınızla şöyle yapabilirsiniz de. Ama fındık da gerçekten çok yakışıyor. yüz seksen derece fırında hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Tatlımız pişti, şerbetimiz soğudu, tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk.
iki saat kadar dinlendikten sonra bütün şerbetini çekecek ve servise hazır olacak. Tatlımız şerbetini çekti. Hemen sizler için kıvamını da göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini alıyorum. Sizler de saray usulü şekerparemizi evlerinizde yaparak sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.